Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlarım. Ben Sefa. Yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım dostlar. Değerli dostlar, videomuza başlamadan her zaman olduğu gibi sizlerden ricamız, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, emeğimizin karşı olarak videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bunu her videoda söylüyorum ve söylemekten de çekinmeyeceğim. Arkadaşlar sadece benim videomu değil, bizim gibi içerik sunan tüm dostlarımızın videolarını beğenip bir de yorumlarda en azından emeğine sağlık maşallah yazarsanız bizleri mutlu edersiniz. Emeklerimizi taçlandırırsınız arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir satış işine daha girdik arkadaşlar. Bilezik siparişi. Eğer ki kuşlarınıza bilezik yaptırmak istiyorsanız benimle Instagram'dan evde.muhabbetkusu hesabımızdan veya WhatsApp sipariş hattımızdan ulaşıp siparişinizi verebilirsiniz arkadaşlar. Adet fiyatı şu an için 1 lira 75 kuruş arkadaşlar. Yani bu şu anda Haziran ayındayız. İnşallah artmaz ama maalesef ülkemizde günden güne her şey artıyor. İnşallah bu da son bulur ama adet fiyatı şu anda 1 lira 75 kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eğer ki sipariş vermek isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Şimdi arka kameraya geçip biraz da kuşlarımıza bakalım. Dostlar şimdi muhabbet kuşlarının ayağına bilezik takılır neden? Eğer bir federasyona üyeyseniz federasyona üye olmanızı temsil eder. Yani bunu daha önce anlatmıştık sizlere ama tekrar anlatalım. Bir de ölçüler vardır arkadaşlar. Onu da şimdi detay olarak size söyleyeceğim. Mesela hemen şuradan gösterelim. Arkadaşlar şimdi TKF burada ne demek? TKF Türkiye Kafes Kuşları Federasyonu. 2. 34P demek İstanbul'da Kıvgader Derneği'nin, Kıvrık Gagallar Derneği'nin kodu 34P. 1333 benim kodum, yani Sefa Erdoğan'ın kodu ve şu da 155 ürettiğimiz bu zamana kadar yavruların sayısı, bu 155. şovlarda. 22B, işte B demek 22 yılı gösteriyor. 2022 yılını gösterir. B de şov kategorisi demektir. Yine bunun dışında arkadaşlar başka bir şey yok. Şimdi bu bilezikle karıştırmayalım. Bunu size gösterdik. Bu bilezik arkadaşlar TKF'ye kayıtlıysanız bu bileziği zaten siz gidiyorsunuz, üye oluyorsunuz derneğe. Derneğe aylık aidatınızı yatırıyorsunuz. Sonra dernekten sipariş veriyorsunuz. Ve dernek belirli parti parti bilezik siparişi alıyor ve belirli dönemlerde geliyor. Bununla karıştırmıyoruz. Bizim sizlere sunduğumuz bilezik, şöyle hemen şuradan bir tane alalım. Evet, aldık. Benim sizlere bahsettiğim bilezik bu arkadaşlar. Sefa Erdoğan yazıyor ve telefon numaram yazıyor ve 196. Bu arkadaşlar eğer bir derneğe, bir federasyona bağlı değil, evde hobi olarak yapıyorsanız bu bilezikten yaptırabilirsiniz. TKF'den üye olmadan bilezik alamazsınız. Bileziğin anlamı şudur. Ben burada bir üreticiyim. Yarışmaya da TKF'ye üye olmadan kuş sokamazsınız. Yani bu bilezikle kuş yarıştıramazsınız arkadaşlar. Yani bir sistemin içine kayıt olmanız gerekli. Mesela işte üretimhanelerde şikayet olduğunda işte diyoruz ya, bir derneğe üye olun, bu sizin işinizi kolaylaştırır. İşte bu yüzden arkadaşlar federasyona bağlı olmak, sisteme bağlı olmak bunu gerektirir. Şöyle gösteriyorum hemen. Bakın, Sefa Erdoğan Kıvrık Gagallar ve Kafes Kuşları Üreticileri Derneği'nin 1333 numaralı üyesidir. Ve Türkiye Kafes Kuşları Federasyonu'na bağlıdır yani. Şöyle düşünelim. Bu Futbol Federasyonu, bu ligimizde oynayan bir takım. Ben de bu takımın bir oyuncusuyum. Bunlar da benim yetiştirdiğim altyapı. Öyle düşünelim arkadaşlar mantık olarak. Böyle olduğunda biri sizi şikayet ettiğinde diyebilirsiniz ki arkadaşım ben burada federasyona bağlı bir şekilde yarışma amaçlı kuş besliyorum. Benim buradan bir ticari kaygım yok diyebilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Benim olayım çok farklı bu arada, onu da söylüyorum. Ben tamamen ticari ve belgeli bir şekilde yapıyorum. Onu da söylemiş olalım sizlere. Ama bileziğe tekrar dönecek olursak, siz kuşunuzu takip etmek istiyorsanız veya eşinizin, dostunuzun, şöyle tekrar gösterelim. Eşinizin, dostunuzun birine gittiğinde, birine kuş verdiğinizde oradan numarasını görüp işte bu numarayı arayıp ya işte böyle böyle ben şurada şu kuşu gördüm, numaranızı oradan aldım, sizden bir kuş istiyorum diyebilir. 2. Kuşunuz kaybolur. Bu bilezik üzerindeki numarayla bulabilir. Eğer arkadaş deftere not ettiyse, örnek veriyorum, ben bunu yapıyorum çoğunlukla.
Şu şu numaralı kuşumuzu işte Ali Veli'ye verdim diye deftere not alıyorum. Olur da bana dönüş yaparlarsa o arkadaşa ulaşıyorum. Kuşunuz kaçtı diyelim. Beni aradılar. Ya ben işte bir kuş buldum, üstünde sizin isminiz yazıyor dediler. Ben o numaraya hemen bakıyorum. Üzerindeki şu numara mesela az önce göstermiştik. Mesela 2022 Ay Yıldız 196 numaralı kuşun. Hemen defterden bakıyorum. Kim? Ali Veli. Ali Veli'yi hemen arıyorum. Kuşunuz kaybolmuş şurada diye belirtiyorum mesela. Böyle avantajları var. O yüzden arkadaşlar bilginiz olsun. Eğer ki bilezik yaptırmak istiyorsanız isime özel bilezikler, onu Allah'ın izniyle sizlere sunacağız arkadaşlar. Yani sizlere elimden geldiğince her şeyi sunmaya çalışıyorum. Sunmaya da devam edeceğim. Umarım faydalı olmaya devam ederiz sizler için arkadaşlar. Bu arada dostlar kuşlarımız birer birer satılmaya devam ediyor. Yani iyi malı bilen alıyor çok şükür. Bayağı bir gönderim yaptık. Adıyaman'a gönderdik, Diyarbakır'a gönderdik, İstanbul'a gönderdik, Kocaeli'ye gönderdik, Hatay'a gönderdik, Çanakkale'ye gönderdik. Göndermeye de devam ediyoruz arkadaşlar. Ben kuşlarımın bakımından, kuşlarıma verdiğim sevgiden, kuşlarıma verdiğim zamandan son derece memnunum. Bu kuşları satmamızın birçok sebebini söylüyorum. Arkadaşlar planımız buydu. Yani biz bunları burada biriktirirken turşu kuracağız diye biriktirmedik. Yaza dair planlar yaptık. Dedik ki bu hayvanları yazın eşleyeceğim. Show jumbo kuşlarımızı ayırdıktan sonra dedik ki bu kuşlarımızı ayıracağız ve sonra buradan bu kuşlarımızı alacağız, koyacağız dedik. Bunu takipçilerimiz bilir. Şimdi birçoğu yumurtlamaya başladı. Yumurtalı olanları bu Ankara için sahiplendiriyoruz dedik. Hatta bir şart koştuk. Eğer yumurtalı takım alacaksanız yumurtalı takımın sizin götürdüğünüz yerde yatma ihtimali %50'dir. Yani ya yatar ya da yatmaz. Ama eğer ki farklı takımlarınız var, yumurtalı ise onlardan arkadaşlar kaydırma yaparak yumurtalara böylece zarar vermemiş oluruz. Yani tüyü bitmemiş o yavruların hakkına girmemiş oluruz dedik. Şimdi yumurtalı takımlarımız bizim üremeye devam edecek şu anda. Üremeye devam ettikten sonra arkadaşlar bizler üremeyenleri, yani yumurtası olmayanları veya yavrulu olanları artık değerlendireceğiz. Yani buradan kuş alacaksanız şu an elinizi çabuk tutmanız gerekiyor. Sebebi de arkadaşlar Yumurtlamadan verebilmek istiyorum çünkü hepsi hazır şu an yumurtlamaya. O yüzden tekrar belirtiyorum. Önümüzdeki hafta tekrar eşlemeler, yeni eşlemeler yaptım. Çünkü buradan bayağı bir 15-20 takım kuşumuz gitti. Sonra buradan tekrar erkeklerimizi buraya tekledik ve şimdi dişleri yanına attık. Onlar şu an birbirlerine alışma aşamasındalar. Bu hayvanlarımızı da size tek tek göstereceğiz. Yani bu aralar videolar sürekli bu kuşları pazarlayarak geçecek ama arkadaşlar maalesef, hani maalesef diyorum, kusura bakmayın ama benim işim bu. Bu kuşu ben sizlere pazarlıyorum çünkü bu kuşları iş olarak yapıyoruz. Ha, bana hep soruyorlar, senin farklı bir işin var mı? Evet var arkadaşlar. Ben haber ajansında çalışıyorum. Kameramanlık yapıyorum. Onu da söyleyeyim sizlere. Ama part time olarak yapıyorum. Bilginiz olsun. Farklı işimiz var ama benim asıl işim bu. Onu da söylüyorum. O öbür işi hobi olarak yapıyorum. Öyle diyelim arkadaşlar. Kuşlarımız dediğim gibi şu anda genel olarak hepsi yumurtlama aşamasında. Hepsi çift olmuş durumda. Hepsi birbiriyle kurlaşıyor, oynaşıyor, öpüşüyorlar arkadaşlar. Alan hayrını görür. Alan bize de dua eder. Yani kendimizi övmeyelim. Bir laf vardır hani, sen kuşunu övme, kuşun seni övsün diye. Alan arkadaşlar inşallah bizi de överler. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.